Ya bizim arkadaş da ya bunun da bir tesis olması gerekiyormuş. Yani üç ayda bekleme süresi varmış kompost şeklinde falan.
Şimdi tavuk gübresinin kompost olarak yani yapıldığını hiç duymadım ama mesela e, bu şeylerin e, dal budak, e, bahçe, bahçe atıkları, bahçe budama atıklarının kompostlanması ile ilgili çalışmalar yapıldı. Ya tabii her şeyin bir fizibilitesi var İbrahim Bey. Yani biz bunları e, şey olarak hani sanayiye uygulanabilirliği ya da hayata geçilebilirliği noktasında en son yani fizibilitesi ya da rentable oluyor mu olmuyor mu ona bakmak lazım.
Tabii ki. Realitesi yani her zaman. Tabii. Ondan.
E, eğer tamam biz bir bu proje yaptık e, laboratuvar ölçeğinde e, oldu ama bunun fizibilitesini yapıp hayata geçirdiğimiz noktada eğer e, sağlam zemin yoksa e, onu hayata geçiremeyiz.
Evet. Tabii ki sürdürülebilir olmuyor. Yani,
Yani ona bakarsak hani biyo kütleden siz etanol da üretebilirsiniz. E, ya da işte e, fermentasyonla metan da üretebilirsiniz. Hani biyokütlenin de farklı kullanım alanları var. Ama e, önemli olan hani nereden en fa- fayda zarar noktasında ideali yakalamak gerekiyor yani.
yani tabii ki üniversite demişken aslında sen e, üniversite öğrencilerine staj imkanı da herhalde geçen üniversite programda söylemiştiniz.
Evet.
Onunla ilgili bir şeyler söyleyebilirsiniz.
Yani şöyle biz üniversitelerle hani daha önceki benim çalıştığım e, firmalarda da hani böyle üniversitelerle ya da okullarla farkındalık oluşturma ve bilinç oluşturma noktasındaki e, bizim e, çalışmalarımız hakikaten şey önemli. E, burada hem staj imkanı noktasında e, katkı sağlamak için e, hem de bu tür böyle bilimsel çalışmaların biyokütle özelinde kendi geliştirmek isteyen ya da yeni, yeni ürün geliştirmek isteyen öğrenciler olması durumunda onlara da katkı sağlayacak, fayda sağlayacak.
Biyokütle üzerine çalışan. Evet.
E, ve bu sıfır atık projesi var biliyorsunuz. Sayın Emine Hanım'ın başlatmış olduğu sıfır atık projesinde de e, yani böyle farkındalık ve bilinç oluşturma noktasında açıkçası şey olacak.
Evet.
Hani bu tür projelerin bilinmesi ve biz basın mensuplarını da açıkçası tesisimize davet etmemizdeki esas sebeplerden biri de en şeffaf ve doğru şekilde ne yaptığımızı herkes bilsin ki burada hani bu tür projelerin ya da işte farklı tipteki projelerin e, burada Uşak özelinde bize sağladığı hem ekonomik katma değer nedir, istihdam noktasındaki katma değeri nelerdir, bunlar bilinsin ki hani biz de burada e, üzerimize düşen görevlere göre yapalım bu noktada da.
Evet. Tabii ki. Mutlaka. Ya siz zaten mesela basın toplantısıyla mesela bugün buraya gelerek bu şeffaflığı aslında göstermiş oluyorsunuz. Yani biz açığız hani e, merak eden insanlar gelebilir diyorsunuz.
Evet. Evet.
Aslında bu şeffaflığın herhalde en büyük göstergesi diyebiliriz.
Evet, yani bu bir değer. Hani ben açıkçası diğer pro- yaptığım yerlerde de bunları hep ifade ettim. Buna herkesin sahip çıkması lazım. Biz tamam teknik olarak orada çalışan insanlarız. Ekmeğimizi oradan kazanıyoruz. Ben ama şöyle de düşünüyorum. Bu santral Uşak için de bir değer. Hani bahsettiğimiz sebeplerden dolayı açıkçası.
Evet. Stratejik değeri de var.
Stratejik bir öneme sahip.
Mutlaka.
Yani bu kıymetli bir proje Uşak için.
Evet, tabii ki. Ee, yine bir soru var. Ben hatta ben şu e, Google Earth şeyini koyayım. Ya sizin mesela tesisiniz hani öncelikle Karma O S B'deki e, arıtma tesisinde oluşan çamurların yakılması üzerine e, kurulduğu söyleniyor. Ama bugün itibariyle bu çamurları herhalde yakmıyorsunuz. Bu da durum nedir? Yani sizin çamurları yakmanız gerekmez mi?
Evet. Şimdi e, Z N P Biyokütle Santrali'nin sınırları şu, şurayı kapsıyor herhalde.
Evet.
Şurası da arıtma tesisinin olduğu bölge.
Arıtma tesisi.
E, şimdi e, tesis iki bin yirmi yılında kurulmuş. Hani ben de birkaç aydır buradayım zaten.
Evet. Evet.
E, ekibimizle beraber şimdi biz belli başlı iyileştirmeler, düzeltmeler yaptık. Hani iki bin yirmi yılından beri de hani böyle çok sağlıklı çalışamamış.
Tamam.
Yani teknik bir takım sebeplerden dolayı.
Hmm. Rölantide biraz çalışmış. Evet.
E, yani rölantide tam denemez. Hani bir gün iki gün çalışıp tekrar sıkıntılar.
Hmm. Hmm.
Hani e, buradaki yatırımcı da açıkçası iki bin yirmiden bu güne gelene kadar tesisin hem çalışmamasından kaynaklı hem de ilave bir takım maliyetler, yatırımlar yaparak tesisi çalışabilir hale getirmesi için bayağı bir külfete katlanmış durumda.
Evet.
Şimdi gel, geldiğimiz noktada şu anda bizim e, sekiz tane farklı atık koduna sahibiz. Farklı tipteki atık kodunu yakabiliyoruz.
Evet. Evet.
E, buradaki bu atık kodlarından bir de bahsettiğimiz tavuk altlığı var. Ondan sonra tarımsal ormansal atıkları var.
Tamam.
Sunta M D F atıkları var.
Evet.
E, bu atıklar var. Şimdi e, biz buradaki bu süreci tamamladıktan sonra zaten e, şu anda hani bizim e, esas mantığımız hani tavuk altlığını biz yaktığımız zaman da öyle. Yani kazan kazan prensibiyle hani kümes sahibi de kazansın, biz de kazanalım.
Evet. Tabii ki.
Şimdi buraya geldiğimiz zaman e, Uşak Karma O S B'de çıkan arıtma çamuru e, bizim için kapının önündeki
Tabii canım. Nakliye yok. Değil mi?
kapının önündeki yakıt.
Evet. Ha, evet. Dibinizde.
Nakliyesi yok ya da bir temizleme maliyeti yok.
Evet.
Kapınızın önüne geliyor bu.
Evet. Evet. Hazır.
Şimdi bunu e, biz e, teknik olarak kazan tarafında yakma ile ilgili bir sıkıntımız olmamaz, olmamakla beraber belli prosedürler ve çevre mevzuatları var.
Evet. Tamam.
Yani ben e, gidip istediğim bir yakıtı hemen alıp kazanda yakamam. Burada benim lisansıma tabi olan şu andaki sekiz tane atık kodu var.
Evet.
Onları yakabiliyorum.
Evet.
Ama bizim ikinci hedefimiz bu süreci tamamladıktan sonra hemen bunu, çünkü biz şu andaki süreç tamamlanmadı orada.
Evet. Evet.
Onu tamamladıktan sonra hemen e, buradaki arıtma tesisinde çıkan arıtma çamurlarını yakma ile ilgili sürecimizin düğmesine basacağız.
Tamam.
Yani her şey adım adım yürüyor aslında.
Tamam. E o zaman hani tesisinizin e, tam kapasiteye ulaşması zaten.
Bu bizim karlılığımızı arttıracak aslında.
Ha, aynen. Tabii canım, hani maliyeti ciddi zaman düşürecek yani.
<laughs> Yani şimdi bunun e, arıtma çamuru, şimdi teknik olarak da hani arıtma çamuru ve tavuk altlığı hangisini tercih ederek edersiniz dediğiniz zaman, şimdi hidrokarbon oranlarına baktığımız zaman bunların kalorifik değerlerine tavuk altlığı ve arıtma çamuru kıyasladığım zaman birbirine çok benziyorlar.
Evet.
Çok benzer nitelikte e, olduğu için açıkçası ben orada tavuk altlığına, kümese, nakliyeciye para ödeyip getirmektense kapımın önündekini alır yakarım, daha fazla kazanırım ve bunun bertarafıyla O S B yönetimi uğraşmaz, onlar da kazanır.
Tamam. Tamam. Mutlaka.
Bu, bu her iki taraf için de kazan kazan e, e, şeyi, e, işi ve bunun da belli bir süreçleri var, belli adımları var.
Bir öngördüğünüz bir tarih var mı?
Bunu ama en kısa en kısa sürede bunun biz zaten daha fazla istiyoruz yani ama belli süreçlerimiz var. Şu anda bu sekiz tane atık kodunun süreçleri tamamlanmasını yeni biz başladık biliyorsunuz.
Tamam.
Hani birkaç ay oldu çalışmalar.
Evet.
Siz de takip ediyorsunuz zaten.
Evet, evet.
Şimdi onun süreçlerinin izleme süreçleri var. O bittikten sonra zaten bu e, arıtma çamurları bizim ilk ajandamızın ilk maddesi.
Mesela bir hedef koydunuz mu? Şu tarihe kadar
O, o biraz işte şey tarafındaki bizim o süre, bakanlık tarafındaki sürecimiz tamamlanırsa onun düğmesine basacağız.
bakanlık koyun. Hı, hı. Tamam. Peki e, siz mesela günlük beş yüz ton kapasiteniz var değil mi? Ben yanlış anlamadım.
Yani o beş yüz ton dört yüz elli de olabiliyor, beş yüz yirmi de olabiliyor. O yakıtın kalorisine göre ihtiyacı olan, evet.
Yani ha, ortalama. Ortalama. E, peki arıtmadan çıkan çamurun e, tonajı ne kadar?
Yani e, hani net bir şey söylemeyeyim de ben çünkü e, değişken de olabiliyor.
Ya tabii ki yani.
Mevsimsel de ya da oradaki çalışan fabrikaların sayısına göre de.
Hı. Ya maksimum mesela kaç, kaç oluyordu?
Yani benim e, hani duyduğum, yani te, çok teknik olarak da onun şeyini e, fizibilitesini yapanlar bizim kullandığımız yakıtın zaten yüzde on on beşine tekabül ediyor.
Hı. Yani hani flonu yaksanız bile zaten yüzde yetmiş seksenlik bir e, kapasite boşluğu oluşuyor zaten herhalde.
Ya orada yüz, o arıtma çamuru yüzde on on beş dediğimiz zaman hani bizim için bir şey olmuyor.
Hı.
Hani teknik anlamda bir sıkıntı yaratmıyor bize zaten.
Evet.
Ben yüzde on on beş onu arttırdığım zaman tavuk altlığını azaltacağım zaten.
Tamam. Ya hayır. Yani normal e, çamuru yaksanız bile diyorum. Yani yine yüzde seksen diğer o sekiz e, malzeme ihtiyacınız olacak yine.
Yani tavuk altlığı esas hani oradaki e, belli miktarlarımız var. O miktarları da çok şey yapamıyoruz, geçemiyoruz.
Tamam.
Şimdi bu arıtma çamurunu koyduğumuz zaman ben bu kadar arıtma çamuru kullanacağım dediğim zaman yani diğerlerinden azaltmam gerekecek.
Evet.
E, bunun hem bir e, yakma ile ilgili limitlerim var hem de reçete ile ilgili belli limitlerim var. <coughs> O şekilde onu dengelemiş olacağız.
Ve bu arıtma çamurunu mesela şu anda e, karma organize ne yapıyor? O arıtma çamuru.
Yani onu bilmiyorum <laughs> ne yaptıklarını.
Yani bir yere depolanmıyor, şey mi yapılıyor yoksa o dereye mi e, salınıyor? Yani biz, siz bunu yakmaya başladığınızda şehir olarak biz ne kazanacağız? Arıtma çamuru yaktınız, yaktınız, enerjiye çevirdiniz. E,
Yani o e, Uğur Bey'in demiş olduğu esasında koku konusu <clears throat> esasında hani bir nebze azalır ama yine arıtma <clears throat> tesislerinde ne de yapsanız e, buradaki arıtma tesislerindeki e, çıkan koku e, ne yazık ki olacak yani.
koku azalacak o zaman. Hayır şey, ya dokuz sene deresi geçiyor ya, ona <clears throat> boşaltım azalacak o zaman. Hani siz yaktığınız zaman tabii arıtmanın atığı azalmış oluyor değil mi? Onu yaktığın zaman arıtmanın atığı azalacak.
Hı hı.
Bizim yani nehrimiz veya çayımız daha mı temiz olacak? Yani ben on.
Yani ben hani arıtma çamuru e, şu anda e, ne yapıldığı noktasında ben şu an bir şey söylemem doğru değil.
Hı.
Çünkü bilmiyorum yani oradaki O S B'nin süreçlerini.
Tamam.
Ne yapılıyor bilmiyorum açıkçası. Hani biz e, burada bunu e, kullanmamızla beraber bizdeki yakıt çeşitliliği artacak.
Evet.
Maliyetlerimiz azalacak ve bu da bizim zaten ajandamızın ilk maddesinde. Biz tehlikesiz biyokütle atıkları kullanıyoruz. Yani bu da bildiğim kadarıyla zaten tehlikesiz biyokütle bir atık kapsamına giriyor zaten.
Evet.
<clears throat> Bununla ilgili süreçlerimiz başlayacak yani. Bu mevcuttaki bizim süreçlerimiz tamamlanınca ilk ajandamızın ilk maddesi buradaki arıtma çamurlarını kullanım olacak.
Tamam, o zaman biz de e, şehir olarak e, bekliyoruz. Çünkü yani şehir içinde bir sıkıntı o artmadaki atıklar hem e, ekonomiye kazanmış olacak hem evet.
Evet. Tabii O S, O S, yani kazan kazan olacak. Orada O S B de kazanmış olacak. Bu atıkları hani bertarafa e, gönderirken ciddi maliyetleri oluyorlar.
Tabii canım.
Maliyetleri oluyordur. <clears throat> Sonuçta o bertaraf maliyetleri de azalmış olacak. E, bizim de aynı zamanda bir yakıt çeşitliliğimiz artmış olacak.
Çeşitli.